B A E bir mafya lideri üzerinden Türkiye'ye operasyon çekiyor. FETÖ daha önce Kılıçdaroğlu'na okuttuğu tapeleri bugün o mafya liderine okutuyor. Kemal Bey ziyadesiyle mutlu. Türkiye artık yönetilemiyor algısını kendince iyice pekiştirmiş oluyor. Teşbihte hata olmasın, tilkinin kırk hayali vardır, kırkı da tavukla ilgilidir. Ama Kemal Bey'in iktidar hayallerinin hiçbiri projelerini ortaya koyup seçmenin karşısına çıkmakla ilgili değil. Karanlık, kirli ve gizli operasyonlarla, yalan, iftira, hakaret, küfürle, dışarıdan yardım beklentileriyle. Neyse, B A E, FETÖ, Amerikan müesses nizamı yakın geçmişte Türkiye'ye MİT tırları üzerinden bir operasyon çekmişti. Şimdi benzerini uyuşturucu yalanı üzerinden sahneye koydu. Bölgede uyuşturucu ticaretinin ana omurgası P K K. Bilmeyen yoktur. Ancak Türkiye P K K'yı öylesine dağıttı ki uyuşturucu sevkiyatında da sıkıntılar baş gösterdi. Milyarlarca dolar. Türkiye'nin uyuşturucu operasyonlarındaki başarısı da ortada. Hal böyle olunca şimşekleri üzerine çekti. Neyse, şimdi biz dönelim birkaç ay öncesine. Ne diyordu Kemal Bey? Uyuşturucu ticareti yapandan vergi alacaksın. O gün herkes dalga geçmişti. Bu adam ne dediğini bilmiyor artık deniyordu. İyice saçmalamaya başladı deniyordu. Komik adam eleştirileri yapılıyordu. Öyle değilmiş. Kemal Bey bizim iktidarımızda uyuşturucu ticaretine ilişmeyeceğiz diyormuş meğer. Bunu da C H P grup toplantısında yüksek sesle dile getirip bakın işte buradan bugünden söz veriyorum demeye getiriyormuş. Başka nasıl yorumlanır ki? Türk siyasi hayatında bugüne kadar hiç kimse böyle bir vaatte bulunmadı. Aklından bile geçirmedi. Son günlerin tartışmasına şimdi bir de bu gözle bakın derim. Ve son bir not. Bu ülkede kritik zamanlarda bu ve benzeri iddialar defalarca tedavüle sokulmuştu. Erbakan'a, Çiller'e de böyle hayasız iftiralar atılmıştı. Adnan Menderes'e de. Kasetle C H P'nin başına getirilen isim bir başka kasetle Cumhurbaşkanı yapılacağına inanıyorsa vah ki vah.